Hep, hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz gibi. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Hangi karakteri seçeyim? Arkadaşlar bir de e, Sandy çıkardım gördüğünüz gibi. Rastgele bir tane seçiyorum. Mortis. Hiç sevmiyorum ama hadi bir deneyelim. İnşallah yani dokuzuncu sekizinci olma. Hadi. Kendi, kendisi gelsin, kendisi gelsin. Neden özgün işareti gönderiyorsun? Beni öldürmemek mi istiyorsun? Şu an gör. Ben seninle olmak istemiyorum. Bu öyle olmak istiyorum. Tamam, biz seninle dostluk tamam. Dostuz. Dostluk. <laughs> Şunu aldım. Gelme. Ya siz neden uzun işareti gönderiyorsunuz? Anlamıyorum ya. Ha, ben bunu kandıracağım. Ama diğerini kandırmayacağım. Tamam, arkadaş olduk. A- aslında gerçek arkadaş değil. Sıkma. Bana mı sıkacak? Aa! Aa! Altı canı kaldı. <laughs> Neyse, dördüncü olduk. Şimdi arkadaşlar bugün beni öldüren kişi, e, beni hangi karakter öldürdüyse onu seçeceğim. Şimdi beni daha az önce Rico öldürdü. Rico'yu oynayacağım. Evet, yanlışlıkla çıktım. İlk başta rastgele seçiyorduk, söylemedim. Heh, burada. Şimdi ölmezsek yine böyle karıştıracağız, karıştıracağız. Bunu seçeceğiz. Öyle bir şey çıkar, şey çıkarsa bir tane bir tane karakter çıkacak arasından, onu seçeceğiz. Öldü. <laughs> Tamam. Çok güçlü. Şimdi belki şöyle alamam alamam. Alacaktım da korktum. Çimlerin içinde saklanıyor. Hey, gelme gelme gelme. Anam dışarı çıkmış. Gel bakayım sen. Gel bakayım sen.
Ha, sıkacağım. Rosa'yı öleceğim galiba da. Anam boşu boşa. Enerjileri boş. Boşa boşa gitti. Şimdi benim donduğumu sansın. Aa, Rosa'yı öldüm. <laughs> Demiştim Rosa'yı öleceğim. Rosa'yı seçelim. Rosa, Rosa, Rosa yok Rosa. Ha, burada. Arkadaşlar bir de benim kulübüm var. Kulübüme gelmeyi unutmazsınız. Gördüğünüz gibi. Benim kale savaşları. Artık siz katılırsınız. Şimdi tekrar oynay- oynadım. Şimdi başlıyoruz. Gelme gelme gelme. Neyse boş ver. Gelme. Sol sol sol. Ana. Ya hayır ya. Orada kimse yok. Dur bakayım, izleyeceğim biraz. Yok. Atlım benim atlarım içinde birisi var sanırım. Ben ne? Ha, Pam. Evet. En sevmediğim karakter. İnşallah sen diye ölürüm de sen değil oğlum. Ama arkadaşlar direkt ölmeye çalışmayacağız. Yaşamaya çalışacağız. Yani çalışacağız. Yani sen çıkarsa savaşacağım. Ben sen değil seçeyim diye öyle durmayacağım. Ama ne kadar iyi oynayabilirsem o kadar iyi oynayacağım. Gel. Gel. Anam. Uf. Sen yakınıma gel de. Uy, uy, uy. <laughs> Oh. Neyse bulaşmayayım. <laughs> Niye? Neyse bulaşmayayım. Neyse. Burada bu var.
Hop ben senden uzaklaşacağım. Hop. Hop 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 hop. Arkadaş isteği. Ah. Anam. Yok. Kurt, kurtulamadım ondan ya. Ha, Stu almak istedim. Stu, Stu nerede? Burada olmalı. Heh, burada. Gel, gel, gel. Neyse boş. Hayır, daha sonra. Alırım aklını. Oh. Gel. Kaç anam. Ha, gel gel gel. Uy, sekizlik şey Edgar. Aman hiç bulaşmıyor. Ha, aç. Üçlük olmuş. Ya ama ya iki taraftan saldırıyorsunuz ya. Ay ya ben böyle işini yaparım ya. Kimi öldürdüm? Edgar mı? Yok Edgar değil. Ay yanlışlıkla oyundan çıktım. Şey, e, Colette'i öldüm galiba. Evet. Colette, Colette, Colette. Göremedim ya. Ha aşağıda olur. Aşağıdakiler kromatik. Burada. Bu maçta ben saklanacağım. Duracağım öyle. Dur. Ya da şuraya saklanayım. Kutuyu alacak birisi varsa büyüsüz. Ona saldırırım. O da ölür. Bir tane vurayım. Heh. Güçsüz değil de yine saldırmak istiyorum. Uy nasıl da kurtardı.
Arkadaşlar şurada da benim şeyimi göstereyim. Gördüğünüz gibi I D'm yazıyor. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Herkesi kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi. Ben kime öldüm? Stu öldüm. Arkadaşlar ben kime öldüm ya? Stu diye hatırlıyorum. Stu'yu seçin. Yani arkadaşlar şimdi bu şimdiki maç sonuncu maç olacak. O yüzden Sandy'yi size göstermek istiyorum. Sandy'yi size göstereceğim. Bu maç sonuncu maç, sonra videoyu kapatacağım. Şimdi gel gel. Oo, oo, hayır. Oo. Ya ama bu ya, ama bu ya, ama bu ya. Bir kere daha. <laughs> bir, bir kere. İki taraftan birisi dolaşıyor, birisi birisi de dolaşıyor. Öldü. Öldü, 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 öldü. Benim. Benim o. Sen de benimsin. Uy, üç tane. <laughs> Çok iyi oynuyor. Şu kutuyu almayacağım şurada. Ay, yedilik oldum. <laughs> Allah herkesi herkesi öldüreceğim. Burada kutu vardı. Demek ki burada. Anam burada. Neyse kimse yokmuş burada. Aha. Burada El Primo mu varmış? Gel gel. Gel oğlum gel. <laughs> Gel lan. Gel. Gel gel. <laughs> Korkuyor. Kaçıyor. Gel. Gel. Ve korkma gel. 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 Can çekişiyor, öldü. Dur ben saklanacağım, kendisi gelsin. Yok öleceğim burada. <laughs> Ben ona uğraşacağım. Kesin şu ortada bir yerde saklanıyor. Ana ne bu mu? Şeli mi? Dur bakayım. Şeli. Öldü, kazanmış. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Daha çok Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.